Merhaba arkadaşlar, ben Draco. Bugün sizinle yeni bir teknik analiz videosuyla karşınızdayım. Ee, dün market cap ve dominans kavramlarını açıkladığım bir video yayınlamıştık. Ee, o video için çok güzel geri dönüşler aldım. Teşekkür ediyorum bu açıdan. Ee, eğer onun gibi videolar gelmesini istiyorsanız veyahut konusuyla birlikte yorum kısmı olabilir veyahut direkt Twitter'dan e, bana ulaşıp bunları iletirseniz gelen talebe göre e, yeni bilgi içerikli videolar çekmeye devam edebilirim. E, bugünkü videonun içeriğine bakacak olursak bugün e, teknik analiz, coinlerin teknik görünümlerine bakacağız. E, Bitcoin başta olmak üzere diğer major e, altcoin'lere bakacağız. Öncelikle Bitcoin ile başlayalım. Bitcoin zaten şuradaki e, A T H direncini kırdıktan sonra e, yükselmesine hı-, hızlı bir şekilde devam etti. Şurada birçok kişi işte yirmi bine gelip test etmesini bekliyorlar. Ancak şuradaki e, bölgede Bitcoin akümüle oldu. Yani R S I'yi düşürdü. Biraz daha soluklandı diyebiliriz. Buradaki hareketinden sonra tekrar şu anda yine hızlı bir şekilde yükseldi. Yaklaşık şuradan yüzde yirmi yükseldi. Şu bunu kapatayım da. Yaklaşık şuradan yüzde yirmi yükseldi ve fiyat şu an yirmi yedi bin beş yüz seviyesinde. Ee, şu an henüz bir geri dönüş sinyali bulunmamakta veya bir e, trend dönüşü bulunmamakta. E, halen yükseliş trendinde olduğumuzu söyleyebiliriz. Eğer bir dönüş formasyonu, dönüş, e, yapısı oluşursa da bunu da videolarda veyahut işte teknik analiz yazılarında belirtmeye çalışacağım. Şurada bir R S I trendi görmektesiniz. Bunu biraz açıklamak istiyorum. Ancak şu zaman diliminde biraz anlamsız gözükse de şimdi biraz daha anlamlı görünecektir. Ee, bakacak olursanız burada bir R S I trendi var ve şu an oldukça anlamlı bir şekilde gözükmekte. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedinci testinde burayı kırmış görünüyor. Peki R S I'ye trend çekilir mi veyahut buna bizim işte ne gibi faydalar sağlayabilir? Buna bakacak olursak evet, R S I'ye trend çekilir. Hatta R S I için Fibonacci, e, seviyelerini kullananlar bile gördüm. Ancak ben o kadar, e, ilerisine gitmemekle birlikte sadece trendleri kullanıyorum. Peki bunu ne için kullanıyorum? Eğer R S I'de bir trend varsa bu, e, fiyattaki bir, e, hareketi önceden, e, bize göstermekte, bir sinyal gibi vermektedir. Buradaki örneğine bakacak olursak yani şurada kırılım gerçekleşmiş diyebiliriz. Yaklaşık R S I elli seviyesinde.
Peki bu nereye denk geliyor? Şu bölgeye denk geliyor. Yani yaklaşık olarak yirmi üç bin, yirmi üç bin beş yüz banda ve görebileceğiniz üzere buradaki yükselişi ne kadar erkenden bize göstermiş. Açıkçası ben şurada, e, bu bölgedeyken, hmm, Ripple haberleriyle birlikte elimdeki Bitcoin'lerin bir kısmını satmıştım. Ancak buradaki trend kırılımı sağ olsun bunu fark ettim ve tekrardan alışımı gerçekleştirdim ve buradaki yükselişi kaçırmamış oldum. Ee, sadece bu şekilde de değil. Eğer bir üçgen yapımız varsa ve R S I'da da bir trend görünüyorsa, e, bu, e, R S I'daki trend muhtemelen, e, simetrik üçgen ve işte yükselen üçgen kırılmadan önce R S I'daki trend kırılacaktır. Ve bundan dolayı da, e, üçgendeki kırılım yönünü bize, e, R S I'deki trend gösterecektir. Bir de şöyle bir şey diyelim. Burada diyeceksiniz ki işte şurada alçak bir, e, tepe, şurada daha yüksek bir tepe, ancak R S I'de bu, e, ikinci tepemiz daha düşük durumda. Evet, şu an bir, e, R S I'de bir uyumsuzluk, negatif uyumsuzluk görünüyor olabilir. Ama şöyle bir şey var. Burada bir tepe noktası oluşmadan şuraya biz uyumsuzluk diyemeyiz. Bunun sebebi de şu. Tamam, şu an fiyat burada ama şöyle diyelim. Fiyat şöyle geldi, daha yükseldi ve şöyle yaptı. R S I şuradan tekrar doksan üzerine çıktığında buradaki uyumsuzluk çöpe gitmiş olacaktır. Bundan dolayı, e, direkt her R S I uyumsuzluğunda işleme girilmez ve R S I uyumsuzluklar başka yapılarla birleştirilip kullanılmasını öneriyoruz biz. E, bu kadar deyip Bitcoin kısmını sonlandıralım. Ethereum Bitcoin kısmına geçelim. Bunu şöyle düşüş olduğu için biraz daha günlük bakmamız daha iyi olacaktır. Burada bizim gözümüze hemen bazı destek dirençleri çarpıyor. Mesela şurada bir bölgemiz var. Bir de şu, pardon. Şurada bir bölgemiz daha var. Şu an bakacak olursak fiyat buradaki destek seviyesinden bir tepki almış olarak görünebiliriz ki R S I oversold durumuna da geçmiş. Ancak burada nasıl bir şey yapabiliriz? Burada destek dirençlerimizi günlük grafikte çizdikten sonra saatlik veya iki saatlik grafiğe geçeriz. Şu an biraz daha yakınlaştıralım. Evet, fiyat buradan bir tepki almış. Yeşil mumlar oluşturmuş. Ancak biz burada bir daha yukarıya tepki alacağını nasıl belirleyebiliriz? Ee, böyle hızlı düşüşlerden sonra benim gözlemlediğim şey destek üzerinde bir, e, ikili dip formasyonu oluşmakta ve bunda da işte pozitif R S I uyumsuzlukları oluşmakta. Yani buradaki hareket şöyle olursa şöyle aşağıya indi, şöyle yukarıya çıktı.
Eğer şu iki dip arasında bir R S I uyumsuzluğu, e, oluşursa muhtemelen ben buradaki, e, fiyatın sıfır iki yüz altmış bandındaki direnç seviyesine çıkacağını düşünmekteyim. Şuradaki destek seviyesinin, e, fiyatını söylersem sıfır iki yüz yirmi dört sıfır iki yüz yirmi dokuz bandı. Biraz büyük bir bant olarak gelebilir ancak biz bu desteği günlük grafikte oluşturduğumuz için yani büyük bir bant olması oldukça normaldir. Diyerek şimdi Litecoin'e geçelim. Ethereum'u, e, atlamamın sebebi şu. Ethereum'da şu an çok düzgün bir formasyon yapı göremediğim için bundan dolayı Ethereum'u atla-, atladım. Biraz daha düzgün yapılar oluştuğunda hem Twitter'da hem de işte muhabbit nokta com'daki yazılarımda zaten sıkça güncelliyorum burayı. Şimdi burada dikkat çekmediğim, çekmek istediğim bir yapı var aslında. Şurada göreceğiniz üzere bir hızlı bir yükseliş var ve sonrasında şöyle bir yapı oluşmuş durumda. Nasıl desem, şu kısımda bir kanal oluşmuş durumda. Ancak burada bir kanal oluşurken R S I'da aşağıya düştüğünü görebiliriz. Ee, bu yapılarda bu gibi formasyonlar, böyle bir yukarıya bir kanal ancak aşağıda bir R S I kanalı oluştuğunda buradaki, e, yapının muhtemelen ben aşağıya kırılacağını düşünürüm ve ilk destekten de tepki alır bu yapılar. Bunu söylememin nedeni bu. Şu, daha doğrusu, e, Litecoin'de özellikle sıkça karşılaşırım ben bu yapıyla ve, e, eğer buradan almışsam veya işte şu trend üzerinde almışsam şu yapıyı gördükten sonra işte uygun bir yerde çıkıp daha sonra ilk destekte alarak ortalamamı düşürmeyi çalışırım ben. Ki böyle yapılara gelirseniz siz de üzerinde işte çalışmalar yapabilirsiniz. Veyahut işte denemeler yaparak, e, çalışıp çalışmadığını siz de görebilirsiniz ki şöyle bir durum var. Hmm. Ki bu yaptığı son hareket de bir önce kırdığı şeyin, hmm, bir önce yaptığı tepenin tepeyi retest etmiş durumda. Daha sonra hangisi vardı? Adaya bakacağım. Ki bir önceki videoda da bahsettim galiba bundan. Şöyle çekelim. Burada bir yapı oluştuğunu ve şöyle bir hareket beklediğimi söyledim. Ancak, e, işleme giriş için şu bölgenin, şu yeşil bölgenin yani sıfır yüz yetmiş üç ile sıfır yüz yetmiş yedi seviyesinin, e, kırılmasını beklediğimi söylemiştim. Bazı kişiler işte şuradan alsak olmaz mı gibisinden mesajlar veya yorumlar gelmişti. Ancak şöyle bir şey var.
Benim beklediğim yapıda e, güvenli bir girişe yapabilmem için bu bölgenin kırılmış olması gerekmekteydi. Ancak gördüğünüz üzere eğer burada almış olsaydık muhtemelen işte stop olacaktı. Ya şurada tekrar stop olacaktı ya da bu noktada stop olup zarar yazacaktık. Ee, şuradaki bölge kırılmadığı için ben işleme girmedim ki yapıda zaten tamamlanmamış durumda. Şu an bu bölgede düzgün bir yapı oluşmasını bekliyorum tekrar işleme girebilmek için. Diyerek şimdi linke geçelim. Linkte de şöyle uzun bir fitil görmekteyiz. Bunun sebebi işte S E C Ripple için e, dava açtığını açıkladıktan sonra e, bazı söylentiler ortaya çıktı. E, Ripple'dan sonraki dava açılacak işte coin Link olduğu yönünde söylentiler orada ortaya çıktı. Bundan dolayı da hmm, hızlı bir düşüş yaşadık. E, bu şekildeki düşüşlerden sonra ben çok fazla e, biraz da bu en azından bu coin'de suların bulanık olduğunu düşünürüm ve işleme girmemeye çalışırım. Ancak şu an burada bir trend dikkatimi çekti. Şu bakın bu açarsam şöyle şöyle bir trend olduğunu görmekteyiz. Ee, bazı kişiler, bazı arkadaşlar buna e, bir tobo formasyonu diyebilir. Şöyle bir sol omuz. Hatta çizersek biraz daha iyi görürsünüz. Nerede? Şurada. Şöyle bir işte obo formasyonu diyebilirler. Ancak buradaki e, eğim çok fazla olduğundan dolayı ben burayı işte pardon tobo formasyonu olarak almayı çok doğru bulmuyorum. Bunun yerine burayı bir trend olarak alıp bu şekilde hmm, trade etmeyi, işlem yapmayı daha risksiz buluyorum en azından. E, şu anki fiyata bakarsak e, fiyat tekrar bu kırmızı trendimizin üzerine seyretmekte. Şu an on bir, on bir dolar otuz yedi sent civarında. Buranın kırılımıyla beraber ilk hedef olarak şurada küçük bir e, destek seviyesi var on iki dolar bandında. İlk hedef olarak burayı bekleyeceğimdir. Ki açıkçası şöyle bir kırılım yaparsa veyahut bu e, kırılımın retestine girmek daha risksiz olacaktır. Stop açısından da daha uygun bir e, risk oranı bize verecektir. Bu şekilde kırılırsa e, stop noktası burası olacağından dolayı muhtemelen yüzdelik olarak da büyük olacağından dolayı yani yüzde sekiz olacak. Bundan dolayı işleme girmeyi girmemeyi düşünebilirim.
Son olarak Ripple'a gelelim. Maalesef ki çok fazla mağdur var e, Ripple konusunda. Normalde işte dediğim gibi bu şekilde düşüşlerden sonra ve e, böyle dava süreçlerinde ben bu tip e, coinlere trade etmeyi e, istemem. Çünkü bir yapı oluşur ve birden işte yeni bir haber patlar ve yani yapı bozulur, hedefler stop olur, işte işlemler direkt olarak stop olur. Bu yüzden bir süredir Ripple grafiklerine bakmıyordum. Ancak e, hem çok fazla istek var hem de çok fazla kişi elinde Ripple'la kaldığı için bir hemen bir destek direnç çalışması yaptım. Burada gördüğünüz üzere bir işte desteğimiz var. sıfır yirmi bir sıfır yirmi iki bandında. Bir sonraki desteğimiz sıfır yirmi beş seksen dört sıfır yirmi altı beş arasında. Diğeri de otuz iki sent bandında. Hepsini saymamın nedeni şu: bazı arkadaşlar işte, e, video üzerinde buradaki bölgelerin fiyatlarını göremediğini söylemişti. Onun için hemen hızlıca belirtmeye çalıştım. Şu anki durumda destek ve dirençlerimizin düzgün bir şekilde çalıştığını söyleyebiliriz ki bu destek dirençleri de şu an şuradaki yapıya göre değil, geçmişte oluşan yapılara göre belirlemiştim ki şu anda da düzgün bir şekilde çalışıyor. Açıkçası şuradayken, yani fiyat bu durumdayken net bir şey konuşmak zor. Şurada küçük bir trend olabilir ancak bu trendin kırılsa bile maksimum hedefi burası olacaktır. Ee, şu an dediğim gibi ben e, Ripple'da işlem yapmayı pek doğru bulmuyorum. Ee, az önce saydığım nedenlerden dolayı. Ancak sizin elinizde varsa e, buradaki destek dirençleri e, kullanarak kendinize bir yol haritası çizebilirsiniz. Diyerek videoyu artık burada sonlandırıyorum ki on beş dakikaya yaklaşık bir süre oldu. Sizlere de daha fazla e, uzatıp sıkmak istemem. Eğer bakmamı istediğiniz farklı coinler varsa yine işte yorum olarak yazabilirsiniz veyahut işte Twitter'dan bana ulaşıp e, yazabilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi akşamlar.